2021 yılı Devlet Parasız Yatılılık Bursluluk Sınavı soruları. Önümüzde 2021 yılının Türkçe soruları var. Tanıtım için başta ben varım. Birkaç soruyu beraber yapacağız. Sonra seni sorularla baş başa bırakacağım. Yöntem ve taktik üzerine bir şeyler söyleyeceğim. Sorularımda, siz burada soruyu okuyun lütfen. Hızlı geçeceğim çünkü. Bu yılın sorularını çözerken soru çözmeye ekran 10 saniye, 12 saniye falan kalacak. Sonra akabinde 5 saniye cevapları göstereceğim. Neden böyle yapıyorum? Süreyi kendin belirleyeceksin. Videoyu durduracaksın. Soruyu okuduktan sonra devam ettireceksin. 10 saniye zannederim bir videoyu durdurmak için yeterli bir fırsatı sana tanıyacaktır ve böylece videoyu devam ettirdikten sonra cevabı görüp bir sonraki soruya geçme imkanı olacak. Örneğin ekranda birinci sorumuz var. Bu soruda ne diyor bize? Bazı kelimelerin altı çizilmiş cümlelerde. Kimileri mecaz anlamda, kimileri gerçek anlamda ve diyor ki hangisinin karşısında cümlede kullanıldığı anlam yoktur diyor. Burada baktığımız zaman taşımak gerçek anlamında kullanılmış. Oynamak kelimesi 2-3 hafta arasında değişiklik gösterebilir şeklinde doğru. D şıkkında o kadar elbise arasından bunu seçmiş. Ne yaptık? Bakın anlamı olan kelimeyi yerine koyduğumuz zaman anlam değişikliğine göstermedi. Ama B şıkkında kendi anlamını tam olarak karşılamıyor. Öylece oyalandı desek tam olarak karşılamıyor. Cevap ne oluyor bu durumda? B şıkkı da anlamı karşılamadığını görüyoruz. İkinci soruda ne diyor? Bir deyim var karşımızda bakın. Bu deyimin diyor kattığı anlam nedir? Güzel haberler alan babamın ağzı kulakta. Burada bir mutluluk var değil mi? Çok sevindi. Çok sevinmek. Üçüncü soruya bakalım ve sizi sonraki sorularda baş başa bırakıyorum. Ne diyor bak? Aramak kelimesi bir şeyin yokluğunu duyarak geri gelmesini istemek. Yani özlemek anlamında kullanılmış. Saygıyla özlerim. Benim halimi hatırımı sormak için her zaman arar. Gerçek anlamında aşağı yukarı değil mi? Dostluğunu çok özlüyorum. Bakın C şıkkı ne diyor? Arkadaşlarımın dostluğunu çok özlüyorum desem yerine oturuyor değil mi? 10-12 saniye bekleyecek ve akabinde cevap gelecek.